Evet değerli arkadaşlar, e, geçen gün e, Muğla'da C H P'li Büyükşehir Belediye'nin yetkileri televizyona çıkarak halkın aklıyla dalga geçmeye ve Bodrumluyu, Bodrum'daki bilhassa C H P'lileri e, kandırmaya çalışan bazı açıklamaları oldu. Ben bu açıklamalara karşı bazı burada göstermiş oldukları tabeladaki rakamlarla hem bir cevap vereyim hem de e, bazı konulara açıklık getirelim. Önce konuya geçelim. Burada ne yazıyor? C H P'li Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin tabelada ömrünü yitirmiş. Bak iki bin on dokuzda başlamış. iki bin yirmide sonunda bitmesi lazım. Bak zoomluyorum. Sürekli halkın aklıyla dalga geçerek rakamları gelip tabelacıdan harf çıkartma alarak yapıştırıyorlar. Rakamları kafalarına göre değiştiriyorlar ve bu tabela e, kendini bunların ele veriyor. Her tarafı soyulmuş sökülmüş. Bu önemli değil. Dünya Bankası, Devletimiz İller Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve şu anda e, bunlar bu e, Bodrum'a devletin bütün imkanlarıyla C H P'li bu yönetime teslim edip parasını ödediği, para kaynağı problemi olmadığı ortada. Bunu bir kenara koyalım. Burada devlet su işleri de yazmıyor. Değil mi? Evet. Aa, altyapı diyeceksiniz. Kardeşlerim, şimdi devlette devamlılık esastır. Bu bir. İki, bu borular iki bin yedi yılında döşenmiş. Bizim aklımızda dalga geçiyor. iki bin yirmi üçte boru dur yerden patlıyor. Devlet su işlerinin borusu patladı diyor. Bu külliyen yalan bir laftır. Çünkü neden yalan? Bu patlayan yerlerin çoğu Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bu su hizmetleriyle ilgili birimi defalarca değiştirdiği yer patladı. Bak defalarca değiştirdiği yerler patlıyor. Bu bir. Bir kere eğer o boruda hata varsa devlet su işlerinin diğer iki yüz üç yüz kerenin hatası tamamı C H P'li bu yönetimin. Bunu aldık bir kenara koyduk. Kimsenin aklıyla dalga geçmesin. İkinci bir olay. Bu haritada bu e, gördüğünüz altyapıda e, son dört yılda bir de bundan öncesi var. Bu boruları döşüyorsunuz. Bu borular döşerken bu devlet su işleri isale hattına tamamen gelişi güzel zarar verdiniz. Taşlarla, e, kepçelerle, buldozerlerle, kırıcılarla girdiniz. Bir tane e, altyapı borusu döşemek adına girdiniz ve bu boruların tamamını hasarladınız. Şimdi bu boruların patlamasının en büyük sebebi bu. Yoksa borunun kendisindeki kalitesizlik veya herhangi bir düşüklük söz konusu değil. Buraya çelikten de boru döşeseniz o darbenin üzerine bu patlar. İkinci patlama sebebinin bu tarihe kalmasının sebebi e, bu borular yapıldıktan, sizin yaptığınız altyapılar yapıldıktan sonra Bu içme sularının patlayan borular üstündeki e, dolgulu asfalt, yani önce bir sitemize serecektiniz, onun üzerine asfalt koyacaktınız. Hayır, seçim yaklaştı, dört sene geçti, bu borular böyle darbe aldılar ve açık söylüyorum, milletin gözünü boyamak adına Temmuz-Ağustos ayına gelen tepkilerden kurtulmak için sözüm ona bir sürme bir asfalt çektiniz ve hala bu asfaltlar bile buradaki basınca dayanamıyor ve bu borular patlıyor. Aşağıya da döşediğiniz altyapının tamamı delik deşik. Bunu bir kere gündemi değiştirmek için farklı şeyler konuşmalarına gerek yok. Bu su borularının patlamasının en büyük sebebi C H P'li yönetimin denetimsiz çalışması, verdiği firmalara işi takip etmemesi, onların gelişi güzel şekilde altyapı ve kanalizasyon döşerken bu borulara verdikleri hasarlar ve zararlar nokta. Şimdi o yaptığı basın açıklaması şeklindeki canlı yayında ne bir garabettir ki C H P'li bu idarecilerin şehrimiz Bodrum'un Umurça Mahallesi, yani Bodrum merkezin e, üçte biri büyüklüğündeki alanın otuz dört günden beri su almadığını canlı yayında soru soran insandan öğreniyor. Yani Muğla'da Bodrum'un bütün sıkıntıları iki tane tahta odalı binanın iki tane kırkar metrekarelik sokağında çözülmeye çalışması C H P'li yönetimin Bodrum'a bakışıdır. Buradaki Cumhuriyet Halk Partili yönetici ve buradaki Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren insanların artık buna dur demesi lazım. Bu Bodrum hepimizin. Başka Bodrum yok. Burada artık bu insanlar enerjisi bitmiş, burası yönetebilecek şekilde değiller. Burada hevesiyle, canla başla bu şehri daha güzelleştirecek, daha kalkındıracak, daha işini yerine getirebilecek insanlarımız olması lazım. Görüyorsunuz hiçbir yerde ne yolumuz var, ne suyumuz var, ne kaldırımız var, ne insanı yaşayabilecek boyutlarda insanlarımız var. Biz bu memleketin evlatlarıyız. Biz bu memleketi sizlerden daha iyi yöneteceğimizi iddia ediyoruz ve yönetiriz. Ve bu şehri, bak bu şehri daha kaliteli bir hayat standardına ulaştırırız. Onun için çalışmadığınız, yapmadığınız işlerden dolayı kesinlikle bir yalan, bir bahaneyle örgüt üyelerinizi, teşkilatlarınızı yalana alıştırmayın. Bu bir yalan beyandır. Daha çevre felaketine yol açacak Bodrum, gün batımı plajına döşediğiniz lağım atık borularını onun için ayrı bir video çekeceğiz. Bunun için buradan açık ve net söylüyorum. Bu atık su borusu döşenirken yetkili olan firma burada belli.
Muğla Büyükşehir Belediyesi su işleri denetimi yapmadığı için bu borular gelişi güzel yanlarında pis su borusu koyulmak için eşildi. Bu boruların tamamına orada hasar verildi. Bu patlayan borular defalarca da çoğu yer patlayan yerlerde Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin kendisinin değiştirdiği, bizlerin tespit ettiği Muğla Büyükşehir'in devlet su işleri isale hattında kendi değiştirdiği borular patlıyor. Onun için kimsenin aklıyla dalga geçilmesin. Bunun altını çiziyorum, saygılar sunuyorum. Bu tip paylaşımlarımızı devam gelecektir.